Değerli arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz kanalımızda arkadaşlar K P S S ve benzeri sınavlara nasıl çalışacağı yönünde önemli bilgilendirmeler yapıyoruz ve bu bilgilendirmeler yaparken adayların daha çok nasıl çalışması gerektiği, ne yönde ilerlemesi gerektiği ve K P S S sürecini nasıl yönetmesi gerektiği üzerine konuşuyoruz. Aslında ben arkadaşlar hani bir tarih ve vatandaşlık öğretmeni olarak daha önceki yıllardan beri getirmiş olduğum tecrübelerimi sizlerle paylaşarak bu sınava yönelik nasıl adımlar atmanız konusunda sizi bilgilendirmeye ve aydınlatmaya çalışıyorum. İşte arkadaşlar bugün gerçekten benim e, hani belki de videolarım içerisinde en önemli olarak gördüğüm bir konu var. Tamam mı? Yani bu konu gerçekten e, sınav süreci konusunda bence hayati önem taşıyor. Peki nedir e, hocam bu konu? Evet, sınav sürecinde arkadaşlar K P S S sürecinde yapılmaması gerekenler. Yani sakın diyorum bu hataları yapmayın diyorum. Peki nedir hocam bu hatalar? Hadi videomuza başlayalım arkadaşlar. Bu hatalar yani K P S S sürecinde uzak durmanız gereken şeyler nelermiş? Hadi hep birlikte bunları bir değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar K P S S'yi biz her zaman ya da sınavlar ülkesinde yaşıyoruz biliyorsunuz. Sınavları biz her zaman neye benzetiriz? Bir maraton koşusuna benzetiriz. Ve maraton koşusunda biz nasıl hareket etmemiz gerektiğini, yani o koşu adımlarımızı nasıl hani ayarlamamız gerektiğini, o nefesimizi nasıl ayarlamamız gerektiğini, gerekli yerlerde nasıl yavaşlayıp nasıl hızlanmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bu bağlamda K P S S ve benzeri sınavlar diğer taraftan Türkiye'de artık bir rant arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani sosyal medyadan da işte çeşitli yayınlardan da vesaire biliyoruz artık. Yani bu işle uzaktan yakından ilgisi olan da olmayan da bu işin içerisine girmiş durumda. Bakın size şunu söylemişim daha önceki videolarımda. Arkadaşlar ilk K P S S dersine girdiğimde yıllar iki bin sekizi gösteriyordu. Ve şu anda iki bin yirmi iki yılının Şubat ayının birinci günü. Yani yıllar geçmiş arkadaşlar ve biz bu işte neler gördük, neler yaşadık. O yüzden benim öncelikli olarak nacizane tavsiyem arkadaşlar, uzak durmanız gereken, önünüze gereken her yayını arkadaşlar almaya çalışmayın, tamam mı? Size tavsiye edilen, özellikle sosyal medyada ya da arkadaş çevrenizde tavsiye edilen, ya şu yayın çok iyi hemen ben bunu alayım, ya şu yayın süper, o hemen ben bunu alayım. Arkadaşlar her yayını çözmek demek sınavdan yüksek puan almanız demek değildir. Özellikle hani adını sanını duymadığınız yayınlardan uzak durun arkadaşlar. Eğer bir yayın iyi ise kendini ispatlamış olması gerekiyor değil mi? Yani dolayısıyla yayınlarda kendini ispatlamış olanlara yönelmenizi tavsiye ediyorum. Yani benim Öncelikli tavsiyem bu arkadaşlar. Yani her yayına böyle zorlatmayın. Çünkü hani düşünsenize önünüzde yemekler var. Her yemekten yemeye çalışırsanız ne olur arkadaşlar? Dolayısıyla bu iş olmaz. İkincisi arkadaşlar, özellikle genel kültür konusunda, tarih, coğrafya, vatandaşlık konusunda mutlaka dikkat etmeniz gereken bir şey. Arkadaşlar lütfen şu kodlamalarla başlayan ve size arkadaşlar K P S S'yi sanki kodlamalarla ilgili sorular gelecekmiş gibi yutturmaya çalışan insanlardan ve özellikle bu yöndeki sosyal medya, yani Instagram sayfalarından uzak durmanız arkadaşlar. Ya görüyorum kodlamalarla tarih. Lan oğlum tarih ta İslam öncesi Türk tarihinden başlıyor. Ta arkadaşım çağdaş tarih, yani günümüze kadar geliyor. Lan hangi biri, hangi bir şeyi kodlayacaksın ve onlar nasıl aklında kalacak? Ya nasıl arkadaşlar? Yani adam her şeyi kodlamış ya. Bakıyorum kitaba her şeyi kodlamış. Lan oğlum onları nasıl aklınızda tutacaksınız ya? Ya bunun için abi ezberinizin çok kuvvetli olmanız gerek olması gerekiyor ki, yani ben bir tarih öğretmeni olarak söyleyeyim, benim ezberim çok kuvvetli değil arkadaşlar ve ben bu kadar şeyi aklımda tutamam. Yani tarih öğretmeni olarak söylüyorum bunu. Bu bağlamda arkadaşlar hani bir sayfada ya da bir kitabın adında kodlamalarla diye ifade varsa aman gözünüzü seveyim, bundan uzak durun. Çünkü o kadar ezber bilgiyi aklınızda tutmanız ve doğru yerlere, yani aklınızda doğru yerlere bunları yerleştirmenizin imkanı, ihtimali yok. O yüzden tarihi ezber ve kodlamalarla yapmak yerine arkadaşlar olayların o dönem şartlarına göre değerlendirilmesi ve dönemin içerisinde yaşamasını, yani sizi olayın içine alabilecek olan yayınlarla arkadaşlar ilerlemenizi tavsiye ederim. Tamam mı? Yani kodlamalarla başlayan bir yayından ve bir Instagram sayfasından uzak durmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir diğer tavsiyem bu. Bir diğeri özellikle arkadaşlar Instagram'da ve Facebook'ta, yani çeşitli sosyal medyalarda, yani K P S S'de kesin çıkar, T Y T'de kesin çıkar gibi sorular görüyorum. Tarih yani öğretmen oldum. Tabii ben de ister istemez bakıyorum. Ya gerçekten gülüyorum, yani çok komik. Ya diyor ki adam kesin çıkar diyor, sorduğu soru şu. Mustafa Kemal Atatürk hangi tarihte Samsun'a çıkmıştır? Bakın arkadaşlar, Allah'ını severseniz ya. Bu sınav bir çocuk oyuncağı değil arkadaşlar. Gözünü seveyim size. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a hangi tarihte çıkmıştır? Ya da Mustafa Kemal'in atının adı nedir? İtinin adı nedir? Mustafa Kemal Atatürk'ün annesinin adı nedir? Babasının adı nedir diye soru sorarlar mı hiç ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Böyle bir mantık olabilir mi ya?
Yani o yüzden arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu tarz yani sizi sa- sadece hani e, Instagram'a çekmeye yönelik, yani takibe yönelik olan kanallardan uzak durmanızı, sayfalardan uzak durmanızı lütfen arkadaşlar istirham ediyorum lütfen. Yani tamamen boşluk bir şeydir. Hatta dün bir öğrencim vardı benim özel derste evimde. Ona baktım hemen hani böyle derse başlamadan hemen önce arkadaşlar Instagram'da baktım soru çözmeye çalışıyor. Yani açmış bir işte Instagram sayfasını. Ona şöyle dedim. K P S S Instagram'dan çalışılmaz. Net bir şekilde. Yani sınav hazırlanacaksan orası sınava hazırlanma yeri değildir. Tamam. Özellikle tarih ve coğrafya konusunda. Arkadaşlar bu yayınlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Bir de arkadaşlar yani güncel bilgiler konusunda gerçekten yani ben bakıyorum sayfalara, ya o kadar komedi, o kadar komedi bilgiler var ki. Ama sınavda çıkan sorulara bakıyorsun ve sayfalardaki bilgilere bakıyorsun. Uzaktan yakından alakası yok. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani ya hocam işte ben bir şöyle bir güncel bilgiler sayfası takip ediyorum da şöyle sorular soruyorlar da bunlar sınavda çıkar mı? Çıkmaz kardeşim. Ö S Y M senin Instagram sayfasında sorulmuş olan abuk sabuk şeyler soru olarak sormuyor. Tamam, abuk sabuk şeyler soruyor. Okey, kabul ediyorum. Ama o tarz sormuyor arkadaşlar. O yüzden bunlardan da uzak durmanızı tavsiye ederim. Hatta ve hatta bakın bazen ben de görüyorum Instagram'da dolaşırken. Diyor ki işte yüz yirmi soruda yüz net yapmak ister misiniz? yüz yirmi soruda yüz net yapmak ister misiniz diye oraya bir başlık koymuş. Lan yüz yirmi soruda yüz net kim yapmak istemez akıllı? Tabii ki herkes yapmak ister. Sonra abi bakıyorum yayın böyle hani kitap satıyorlar ya orada. Sattıkları kitaplara. Diyor ki adam on günde tarihi bitir. on günde matematiği bitir. on günde Türkçeyi bitir. sekiz günde vatandaşlığı, şey, sekiz günde coğrafya, beş günde vatandaşlığı. Yani ortalama kırk günde sana K P S S'yi bitirttirecek aklı sıra. Sen de yüz yirmi soruda yüz net yapacaksın. Senin de aklın sıra böyle. Allah'ını severseniz arkadaşlar ya, kırk günde yüz yirmi soruda yüz net yapılacak olsa ulan bu K P S S'ye iki milyon üç milyon kişi giriyor. Herkes doksan üzeri puan almaz mı? Ya bir düşünün bakalım. He? E dolayısıyla arkadaşlar bu tarz tuzaklardan da uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bakın bunların hepsi tuzaktır. Bunların hepsi size yayın sattırmaya yönelik olan çeşitli şeylerdir. Yani sizden böyle üç beş kuruş böyle tırtıklamaya yönelik arkadaşlar açılmış olan sayfalardır. Bunlardan uzak durun. Hiç kimse arkadaşlar kırk günde yüz yirmi soruda yüz net yapamaz. Böyle yapacak adam varsa yani tabii ki benim söylediklerim şu şekilde, yani sıfırdan olan hiç kimseden bahsediyorum. Yoksa adam üç senedir dört senedir çalışıyordur K P S S'ye, süper olmuştur çalışa çalışa. Yani o tabii ki yani yapabilir, o ayrı dava, ama yeni başlayan, bu sınavı ilk kez hazırlanan bir kişi de Ya arkadaşlar böyle bir şey yapmasının imkanı, ihtimali yok. Onu da söylemek istiyorum. Bir diğer arkadaşlar yine hani bu süreçte uzak durmanız gereken önemli noktalardan bir tanesi, evet üzülerek söylüyorum bunu ama arkadaş çevrenizdir. Yani siz arkadaş çevrenizde gezeyim, tozayım, kafeye gideyim, bilmem ne yapayım deyip de arkasından da ya akşam nasıl olsa eve gelirim, şöyle bir iki saat K P S S'ye bakarım, ondan sonra da sınavdan yüksek puan alım diyorsanız siz de bir hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Evet, dost acı söylermiş ama bu böyle arkadaşlar. Yani uzak durmanız gereken de şeylerden bir tanesi de arkadaş çevrenizdir. Bir diğer de arkadaşlar yine bu süreçte bunu da söyleyip sonra videomu bitirmek istiyorum. Uyku, uyku. Uzak durmanız gereken şeylerden bir tanesi de evet, gereksiz uyku süreleri. Ya düşünsenize, geçenlerde bir yani birkaç hafta önce, iki üç hafta önce bir öğrencim geldi. Hocam dedi, ben dedi işte size program yaptırmak istiyorum dedi. Tamam hadi dedim, bir program yapalım dedim. Şöyle sordum. Sabahları kaçta uyanıyorsun dedim. Şöyle bir bana bir baktı, bir gülümsedi arkadaşlar. Dedik hocam ortalama işte on bir on ikide uyanıyorum dedi. Bak sabahları diyorum, öğleyin uyanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar zaten sabahın en verimli saatini neyle geçiriyor? Uykuyla geçiriyor. E dolayısıyla uykuyla geçiren bir insan on ikide, yani o sabahın en verimli, en güzel saatlerin çalışması gereken saatleri uykuyla geçiren bir kişinin arkadaşlar sınavda yüksek alabilmesinin ihtimali var mı? Bir düşünün. Ha, vardır tabii ki canım. Yani trilyonda bir ihtimal, milyarda bir ihtimal ya da milyonda bir ihtimal vardır, o ayrı. Ama arkadaşlar hani yedi saat sekiz saat akşamları biraz daha erken yatmak tabii ki bizim için hani şöyle saat on on bir gibi ve sabah saat altısına yedisine kalkıp güzel bir şekilde zımba gibi ders oturmak bizim için daha faydalı olacaklar arkadaşlar. Tamam mı? Aslında bunu söyleyip videoyu bitirmek istiyorum dedim ama şimdi aklıma geldi. Uzak durmanız gereken önemli noktalardan bir tanesi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Akşam evde otururken izlediğiniz Türk dizileri. Türk dizileri. Tamam mı? Yok bilmem neyin yarısı, yok bilmem sadakatsiz, yok aşkımın en güzel hediyesi, yok aşkım için, yok oğlum, yok kızım, yok canım aşkım gibi arkadaşlar saçma sapan dizilerle, bakın saçma sapan. Lan ağlak lan bu dizilerin hepsi, ağlak ağlak. Geçen gün benim eşim de açmış bir dizi. Abi dayanamadım ya, dayanamadım. Lan on dakika boyunca gösterdiği bütün sahnelerde herkes ağlıyor ya. Lan ağlak lan dizi, başka hiçbir şey değil.
Zaten psikolojimiz bozuk kardeşim. Zaten yani bir yandan hastalık, bir yandan ekonomik sıkıntılar, bir yandan atanamamın vermiş olduğu bir sıkıntı. E bir de oturuyorsun ağlak dizi izliyorsun. Hüngür hüngür ağ. Lan ne gerek var böyle şeyler? Bir de arkadaşlar bir Türk dizisi ya da Türk dizileri genel anlamda iki saat on dakika on beş dakika sürüyor ya. Yani düşünsene, akşam saat dokuzda başlayan bir dizi <laughs> on birde bitiyor, on bir buçukta bitiyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle şu sıralarda bu dizi izleme, yok sinema izleme, yok kafe, yok arkadaşlarımla gezeyim tozayım, yok sosyal medyadan K P S S'ye çalışayım, yok işte, e, işte yüz net yaptıran kitaplardan alayım da yüz net yapayım böyle takır takır gibi. Arkadaşlar durumlardan uzak durun. Gerçekten uzak durmanız gereken şeyleri şöyle bir özetledim. Sizin de aklınıza gelen, ya hocam şunlardan da uzak durulması gerekir dedikleriniz varsa videomuzun altına yorum yapın arkadaşlar. Bu şekilde hep bütün arkadaşlarımız da görsünler bu videoyu izleyen tabii ki. Ve videolarımızı takip edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve yepyeni videolarla yine karşınızda olmaya devam edelim. Evet, görüşürüz. Umarım bu videoda arkadaşlar gerekli dersleri de çıkarmışsınızdır. Kalın sağlıcakla değerli arkadaşlar.